Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Teşvikiye Camisi'ndeyiz. Kurtlar Vadisi'nin en önemli oyuncularından birisi Osman Wöber beyefendiyi sonsuzluğa uğurluyoruz. Sevgili arkadaşlar, buradan e, Osman Wöber'e e, Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve bütün tiyatro ve sinema camiasına başsağlığı diyoruz. Sevgili arkadaşlar, e, aynı zamanda buraya gelen e, oyuncu arkadaşlarıyla da röportajlar yapacağız. Ama biz e, burada Polat Alemdar'ı, gerçekten Kurtlar Vadisi'nin başrol oyuncusu Polat Alemdar'ı görmek istiyorduk. Fakat kendisi maalesef gelmedi. Yani Necati Şaşmaz. Biz de buraya gelen diğer oyuncu arkadaşlarıyla da röportajlar yaptık. Hemen sevgili arkadaşlar, işte Osman Wöber'in cenaze töreni için hemen çekim için ilerliyoruz.
Biz indirelim abi. Bizim araç mı çekti oraya? Almadılar mı ki?
Evet.
Hocam biz indirelim.
Ben hazırlayayım da kalabalık olduğu zaman Aynen.
Tamam. Hadi alalım.
Ön taraf boşaltıyor.
Ben tutuyorum burayı. Bura bende.
Böyle mi geldi? Gel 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 gel. Böyle gelin. Böyle gelin.
Hocam şu tenteleri bir açabilir miyiz?
Tamam. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah-u Teala rahmet eylesin. Öğle namazına mütakip burada olacağız inşallah.
Amin inşallah. Hocam sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şöyle yapalım. Burayı tutarız. Evet.
Efendim merhabalar. İstanbul'un Sesi kanalımız var. Ee, Osman Bey'in çok yakın arkadaşı olarak, onun son soluğu olarak neler söylemek istersiniz?
Vallahi bir iyiliği uğurluyoruz sonsuzluğa.
Evet.
Yolu ışıklar aydınlansın.
Ee, oyunculuğun yanı sıra da çok doğru düzgün bir insandı değil mi? Yaşantısıyla insana örnek olan bir insandı.
Şüphesiz öyleydi.
Evet.
Melek gibi bir insan. Öyleydi.
Ee, Türk milleti olarak hepimizin başı sağ olsun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun, var olun. Mahmut abici merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Ee, Osman abiye son soru olarak neler söylemek istersiniz abi?
Allah yerde gittiği yerde nurlar içinde yatsın. Çok güzel bir arkadaşımızdı. Sanata çok büyük katkıları oldu. Biliyorsunuz eski Devlet Tiyatrosu İstanbul Genel Devlet Tiyatrosu Genel Müdürü.
Hı, evet.
Bu kadarmış dünyadaki şeyi. Özlenecek.
Allah gittiği yerde onu nurlar içinde yatırsin.
Amin inşallah abi. Çok çok teşekkürler. Başımız sağ olsun tekrar. Çok sağ olun, var olun. Abi merhabalar. Ee, hepinizin başı sağ olsun inşallah. İstanbul Sesi kanalımız var. Ee, Osman abi soru soru olarak neler söylemek istersiniz?
Adam derim, insan derim, mü- mü- mükemmel derim, dost derim.
Tabii birlikte çok rol aldınız.
Doğru söylenebilecek her şeyi derim Osman'la ilgili.
Evet, evet.
Osman harika bir adamdır.
Tekrar başımız sağ olsun. Çok çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Tabii en iyi e, devlet tiyatrosundaki dostları daha iyi bilir Seda Yıldız.
Sağ olun, var olun. Abi siz neler, neler söyleyeceksin Osman abi hakkında?
Ne söyleyeyim ki, benim Osman ev arkadaşım, okul arkadaşım, iş arkadaşım, yönetmenim.
Yok dostum ya. Benim telefon menajerim var, o kullanmıyor.
Yani Osman adam gibi adamdı. Yani çok erken oldu kaybı bizim için.
Evet. Abi e, şey söyleyeceğim yani oyuncu kişinin yanında insan olarak da çok değerli bir kıymetli bir insan değil mi Osman abi?
Muhteşem. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun gelmiş geçmiş en iyi müdürlerinden bir tanesidir aynı zamanda. Yani biz okul zamanından beri de e, beraberdik. Benim ev arkadaşım zaten.
Evet.
Ama e, gerçekten kişilik olarak da muhteşem. Adam gibi adamdı Osman yani. Çok erken oldu. Çok erken.
Erken yaşta kaybettik gerçekten, doğru yani.
Çok erken oldu. Her ölüm erkendir ama bu Osman'ınki daha erken oldu yani. Çok üzgünüz, çok üzgünüz.
Evet. Evet. Tekrar başımız sağ olsun. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Dostlar sağ olsun.
Allah razı olsun.
Ee, İstanbul Devlet Tiyatrosu Müdürüyken ben Ankara'dan buraya geldim. Çok şanslıyım. Onun müdürlüğü döneminde çok güzel işler yaptık. Afife Jale'de herhalde en çok ödül aldığımız yıllardı o yıllar. İnanılmaz bir insandı. Ve çok üzülüyorum çünkü Osman gibi bir insanın kıymetinin tam olarak bilinmemesinden. Osman'ın Ankara'ya gidiş sebebi gerçekten burada şartların zorlaşmasındandır. Bu konuda çok duyarsızız. Gelen tekliflerin, dizi tekliflerindeki e, saçma sapan roller, insan bir altyapıya bakar. Bu tip şeylere arkadaşlarımızın çok dikkat etmesi lazım. Birine bir iş teklifinde bulunurken o kişinin altyapısına, neleri yapıp neleri yapmayacağını, yapamayacağına birazcık dikkat edilmesi, daha saygılı olunması gerekiyor. O İstanbul'un insanıydı. Ankara'ya gidiş sebebi gerçekten e, şartların zorlaşmasından dolayıydı. Çok üzülüyorum yani, çok sevdiğim bir insandı Osman. Zaten gittiği yer aydınlık. Çünkü gerçekten hani erdemli davranış denen her şey vardı. Dürüst, net. Çok iyi bir insandı. Yolu açık zaten. Hiç merak etmesin. Eşi ve kızı çok yakın arkadaşım zaten. Bize emanet. Güle güle git Osman. Sağ ol.
Değerli müminler, cenaze namazı için saflarımızın düzgün oluşuna riayet edelim. Allah-u Teala'nın rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli hazirun, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz vakit namazını, akabinde eda edecek olduğumuz cenaze namazını, tüm hayır hasenatlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul, makbul eylesin inşallah.
Amin.
Rabbimizin irci'i, bana dönünüz ilahi emrinin tecellisiyle fani alemden ebedi ukba alemine, Rabbimizin sonsuz rahmetine irtihal eden merhum Osman Wöber Beyefendi'ye Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Kıymetli hazirun, gök kubbenin altında hoş sada bırakmak önemli. Şu güzel cemaatten anlaşılacağı üzere camiasında sevilen, gönüllerde iz bırakan değerli bir insanı Osman Wöber Beyefendi'yi hoş bir sada bırakarak Rabbimizin sonsuz rahmetine uğurluyoruz. Rabbimiz gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Aile efradı ve sevenlerine sabır, metanet ihsan eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Elhamdülillah bizlere ölüm yok olmak değil, sadece ruhun fani alemden ebedi ukba alemine irtihal ettirir. Cenab-ı Hak Osman Bey'in bu özel gününü bayram günü eylesin. En güzel günü bugün olsun inşallah.
Amin inşallah. Amin inşallah.
Bizlerden dua, hüsnü şahitlik hak helalliği talep ediyor. Yakinen tanıyan bilenleri olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz?
O halde ahirete müteallik dünyevi, uhrevi hak ve hukuklarınızı helal edin. Helal olsun. Canı gönülden helal edin. Helal olsun. Bir dahi helal edin. Helal olsun. Allah-u Teala hüsnü şahitlik hak helalliğimizi dergâh-ı izzetinde kabul, makbul eylesin. Uzaktan yakından teşrif, teşriflerinizden dolayı Wöber ailesi adına hepinize teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun. Defin işlemi Kilyos mezarlığına yapılacaktır efendim. Katılmak isteyenlere duyurulur. Hep birlikte cenaze namazı için niyet ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Duaya uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha. Evet, Allah-u Teala rahmet eylesin. Cenazemizi alabiliriz efendim.
Osman abi hakkını helal et.